Technopro kanalından herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda 2021 yılında alınır mı serimizin konuğu Apple'ın 4 sene önce piyasaya sürdüğü ve günümüzde hala popülerliğini koruyan iPhone 8 Plus modeline detaylıca inceleyeceğiz ve halen alınır mı bu konu hakkında konuşacağız.
Calling to say I to say.
Dostlar, videomuza geçmeden önce bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için alt taraftaki butondan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. İlk olarak iPhone 8 Plus'ın güncel satış fiyatlarına bakarsak sıfır olarak halen alınabildiğini görüyoruz. Ama fiyatlar görmüş olduğunuz gibi iPhone 11'in bile üstünde. 8000 TL'ye 64 GB'lık versiyonu satılıyor. Dostlar, kesinlikle 8 Plus'ın sıfır versiyonunu önermiyorum. 8 Plus'ı sadece ikinci el olarak düşünebilirsiniz. Şu anda ikinci el piyasasında 4000 ile 5000 arasında bir fiyat bandında gezdiğini söyleyebilirim. Şimdi ilk olarak incelememize iPhone 8 Plus'ın tasarım detaylarıyla başlayalım. Altın, gümüş, uzay grisi ve kırmızı olmak üzere 4 farklı renk seçeneği bulunuyor. Şu anda inceleyeceğimiz model görmüş olduğunuz gibi kırmızı renkli versiyonu. Bence iPhone 8 Plus'a en çok kırmızı rengin yakıştığını düşünüyorum. Cihazımızın arka bölümüne baktığımızda klasik bir iPhone tasarımını görüyoruz. Bu tasarımın günümüz güncel iPhone'larından farklı olduğu iki noktası var. Apple logosunun kasanın daha üst bölümüne entegre edilmiş olması ve buna ek olarak iPhone yazısının kasadan kaldırılması diyebilirim. Açıkçası cihaza arkadan baktığımızda oldukça şık gözüken, güncel sayılabilecek bir tasarıma sahip olduğunu söyleyelim. Telefonumuzun alt kısmına baktığımızda Lightning şarj girişine, sağ ve sol taraflarda ise hoparlörle mikrofona yer verildiğini görüyoruz. iPhone 8 Plus'ta maalesef 3.5 mm jack girişimizde bulunmuyor. Şimdi iPhone 8 Plus'ta kullanılan bileşenlere baktığımızda arka kapağımızda kullanılan malzeme yapısı cam, çerçevelerimizde ise alüminyum malzeme yapısı kullanılmış. Telefonu elinize aldığınızda gerçekten kaliteli, premium bir malzeme yapısının burada kullanıldığını rahatlıkla hissediyorsunuz. Günümüz telefonlarından daha ince bir yapısının olduğunu söyleyebilirim ama 8 Plus ağır bir telefon olduğu için uzun süreli kullanımlarda elinizi yorabileceğini de belirteyim. Telefonumuzun ön yüzüne baktığımızda oldukça kalın çerçevelerle karşılaşıyoruz. Bence bu tam ekran olmayan çerçeveli tasarım anlayışı cihazın bütünlüğünü bozuyor. Ama Apple'ın bu klasikleşen tasarım anlayışını seven bir kitle de var. Şimdi tasarımı bir kenara bırakalım ve daha teknik konulara geçelim. iPhone 8 Plus'ta 5.5 inç boyutunda Full HD çözünürlükte 409 ppi piksel yoğunluğuna sahip IPS LCD bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekran DCI-P3 renk uzayını ve True Tone desteğini de bünyesinde barındırıyor. Buna ek olarak parlaklık tarafında da 625 nitlik bir parlaklığı bizlere sunabiliyor. Bu parlaklık değeri ile güneş ışığı altında herhangi bir görme zorluğu yaşamayacağımızı belirteyim. Dostlar, 8 Plus'ın ekranı bize gayet kaliteli bir görsel deneyim yaşatıyor. Yani IPS olması bu cihazın kötü bir ekrana sahip olduğu anlamına gelmiyor. Burada Apple gerçekten çok başarılı bir IPS panele yer vermiş.
Tabi bu panelin Samsung'a ait olduğunu belirtelim. Ayrıca iPhone 8 Plus'ın ekran kasa oranına da değinirsek günümüz için bayağı geride kaldığını söyleyebilirim. %67.41'lik bir ekran kasa oranına sahip. Şimdi cihazımızın kamera tarafına geçtiğimizde arka bölümde ikili bir kamera paketinin bulunduğunu görüyoruz. iPhone 8 Plus'ın ana kamerasında 12 megapiksel f1.8 diyafram değerine sahip HDR yapay zeka ve portre modu destekli kaliteli bir sensör kullanılmış. İkinci kameraya baktığımız zaman 12 megapiksel 2x optik zoom görevi gören telefoto kamerası bizleri karşılıyor. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çekim kalitesi konusunda iPhone 8 Plus halen günümüz için yeterli bir performansı bizlere sunuyor. Özellikle yeterli derecede ışığın olduğu ortamlarda gayet tatmin edici kareler yakalayabiliyoruz. 8 Plus'ın ön kamerasına geçtiğimiz zaman burada 7 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 HDR ve yapay zeka destekli bir kamerayı görüyoruz. Ancak bu kameramız portre modunu desteklemiyor. Cihazımızın video çekim performansına bakarsak arka kameramızla 4K 60 FPS'e kadar video çekim imkanı sunan iPhone 8 Plus ana kamerasında optik görüntü sabitleyiciyi de bünyesinde barındırıyor. OIS desteğinin getirmiş olduğu avantajlar sayesinde gerçekten çok başarılı bir video performansı elde edebiliyoruz. iPhone 8 Plus 5000 TL civarındaki Android rakiplerinden daha başarılı bir video performansını bizlere sunuyor ancak fotoğraf çekim kalitesi konusunda özellikle düşük ışıklı ortamlarda Android rakiplerinden geride kalıyor. Bunlara ek olarak iPhone SE 2020 iPhone 8 Plus'tan daha başarılı bir kamera performansı sunuyor. Yani eğer odağınız kameraysa 8 Plus'ı bu fiyata önermiyorum. Son olarak iPhone 8 Plus'ın ön kamerasıyla da 1080p 30 FPS'e kadar video çekim imkanını bizlere sunduğunu söyleyelim ancak bu kameramızda herhangi bir görüntü sabitleyicimiz bulunmuyor. Şimdi 8 Plus'ın donanım tarafına geçtiğimizde iPhone X'te de bulunan 10 nanometre üretim mimarisine sahip olan Apple'ın A11 Bionic işlemcisiyle karşılaşıyoruz. Bu işlemci 2 adet yüksek performans, 4 adet verimlilik odaklı 6 çekirdekli bir yapıya sahip. Ayrıca bu işlemcimizde Neural Engine yapay zeka ünitesi de bulunuyor. Bu yonga setine eşlik eden RAM miktarı ise 3 GB. iOS ekosistemi için bu RAM miktarı gayet yeterli. 64, 128 ve 256 GB'lık 3 farklı depolama seçeneğiyle gelen iPhone 8 Plus'ın 64 GB'lık versiyonu çok fazla 4K 60 FPS video çekmeyen ve dosyaları arada bir bilgisayara yedekleyen kullanıcılar için yeterli bir depolama seçeneği olacağını düşünüyorum. 8 Plus'ın Geekbench 5 testinde aldığı skora bakarsak tek çekirdek performansında 931, çoklu çekirdekte ise 2327 aldığını görüyoruz. Dostlar, 8 Plus 4 yıllık bir telefon olmasına rağmen halen günümüz telefonlarıyla yarışabilecek bir seviyede. Cihazımızın PUBG performansına bakarsak akıcı grafiklerde 60 FPS stabil bir şekilde rahatlıkla oynuyoruz. HDR grafiklerde de 40-45 FPS arasında başarılı bir oyun deneyimini yine bizlere sunuyor.
Eğer oyun odaklı bir cihaz düşünüyorsanız iPhone 8 Plus'ın halen yüksek performanslı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. iPhone 8 Plus oyun harici gündelik kullanımda da, yani menüde gezerken, sosyal medya uygulamalarını kullanırken de gayet akıcı ve hızlı bir deneyimi bizlere sağlıyor. Yani dostlar, şu anda iOS 14 sürümünde olan 8 Plus'ta herhangi bir yavaşlama, takılma, donma gibi sorunlar söz konusu bile değil. Hala ilk günkü performansında stabil bir şekilde çalışıyor. Şimdi batarya kısmına geçtiğimizde 8 Plus'ta 2675 mAh'lik bir bataryaya yer verilmiş. Hızlı şarj kısmında ise 15 Watt'lık bir hızlı şarj desteğinin olduğunu söyleyelim. Ama kutu içeriğimizden 5 Watt'lık bir adaptörümüz çıkıyor. Eğer hızlı şarj destekli bir adaptör alırsanız 0'dan 100'e 1 saat 10 dakika gibi bir sürede bataryayı doldurabiliyorsunuz. Batarya performansı olarak fiyat segmentinde geride kaldığını söyleyebilirim. Ortalama 5,5-6 saat gibi bir ekran süresi verebiliyor. Oyun oynadığımızda maalesef bu sürelerin daha da altında kalıyoruz. Yani 3-3,5 saatleri görebiliyoruz. Eğer bataryaya önem veriyorsanız iPhone 8 Plus'ı kesinlikle önermiyorum. Zaten ikinci el alacağınızı da varsayarsak %85'in altında bir pil sağlığı olan iPhone 8 Plus bundan daha kötü sonuçlar verebilir. Pili değiştiririm diyorsanız da söylemiş olduğum gibi 6 saate varan ekran sürelerini görebilirsiniz. Güvenlik seçeneği olarak cihazımızda Home tuşuna entegre olarak gelen Touch ID parmak izi okuyucumuz bulunuyor. Bu parmak izi okuyucusu oldukça hızlı ve stabil bir şekilde çalışıyor. Şimdi hoparlör tarafına geçtiğimizde iPhone 8 Plus'ta gayet başarılı stereo hoparlörlere yer verilmiş. Gerek ses yüksekliği gerekse seslerin net ve pürüzsüz aktarması konusunda güzel bir performansı bizlere veriyor. iPhone 8 Plus'ın kablosuz bağlantı özelliklerine geçtiğimiz zaman Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0 desteğine yer verildiğini söyleyelim. Ayrıca cihazımızda NFC desteği de mevcut ama maalesef ülkemizde bu NFC desteğini kullanamıyoruz. Suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda da cihazımız IP67 sertifikasıyla korunuyor. Yani bu da demek oluyor ki iPhone 8 Plus 1 metre derinliğindeki suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Herhangi bir şekilde sıvı temasıyla oluşan arızalarda Apple cihazımızı garanti kapsamında değerlendirmiyor. Yazılım konusuna da değinirsek iOS 11 ile çıkan iPhone 8 Plus'ın güncelleme ömrünü düşündüğümüzde en fazla iOS 16'yı alıp Apple tarafından emekliye ayrılmış cihazlar arasına gireceğini belirtelim. Dostlar, şimdi iPhone 8 Plus ile ilgili genel bir değerlendirme yaptığımız son kısma geldiğimizde 4500 TL'ye kadar iPhone almak isteyip iPhone SE 2020'yi küçük ekranı yüzünden tercih etmek istemeyenler için mantıklı bir seçenek olabilir. Cihazımızın artılarına ve eksi yönlerine değinecek olursak SE 2020'ye göre daha kaliteli ve geniş bir ekrana sahip olması ve buna ek olarak telefoto kameranın bulunması diyebilirim. Ancak ben bu fiyatlara SE 2020'yi düşünmüyorsam iPhone X'in değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. iPhone X 8 Plus'a göre ekran kalitesi, ekran kas oranı ve kamera tarafındaki bazı avantajlarıyla daha öne çıkıyor. Ama iPhone X'in piyasada temiz olanını bulmak gerçekten zor.
iPhone X'in de bu yönden bir eksisinin olduğunu söyleyebiliriz. Buna ek olarak yine de iPhone 8 Plus'ın da Android rakiplerine göre kamera tarafında ciddi avantajlarının olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası bence 8 Plus ikinci elde 4000 TL'nin altına düşerse fiyat performans açısından daha başarılı, daha alınabilir bir model olabilir. Dostlar, eğer şu anda iPhone 7, 6, 6s ve 5 serisinden bir telefon kullanıyorsanız 8 Plus'a geçtiğinizde memnun kalabileceğinizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi hem Android hem de Apple tarafında daha iyi seçenekler var. Ben her yönüyle 8 Plus'ı anlatmaya çalıştım. Artık burada tercih tamamen size kalıyor. Evet dostlar, bu videomuzda sizlerle birlikte iPhone 8 Plus'ın detaylı bir incelemesini yaptık ve iPhone X ve SE 2020'ye göre farkları neler, bunlardan da kısaca bahsettik. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ve bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için alt taraftan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.